Merhaba arkadaşlar. Nehir problemleri çözmeye devam ediyoruz. Ne diyor bakın? Akıntısının diyor sabit olduğu bir nehirde K noktasından harekete başlayan diyor yüzücünün suya göre, bakın altını çizmiş, suya göre, yani akıntı hesaba daha katılmamış. M noktasından harekete başlayan yüzücünün de yere göre, yani bak M noktasından harekete başlayan yüzücü için akıntı hesaba katılmış. Yüzücüler diyor karşı kıyıya çıktıklarında diyor aralarındaki uzaklık ne olur? Şimdi burada kolay olan şu. Bu yüzücü yere göre hareket ettiğine göre akıntının bir önemi yok. Demek ki M'den çıkıp nereye varacak? N'ye varacak. Yani birinci yüzücü ile ilgili aslında bir hesaplama yapmanıza gerek yok. Şimdi iş geldi ikinci yüzücünün durumunu hesaplamaya. Şimdi bakın bu hızın bileşenlerine alıyorum. Burası ne oldu? 10 kosinüs 53. Burası da ne oldu? 10 sinüs 53. O zaman burası 8. Burası da 6. Peki nehrin genişliği ne kadarmış arkadaşlar? Bakın 80 metre. O zaman ne oldu bakın? 80 eşittir 8 çarpı t. T eşittir ne oldu? 10 metre bölü saniye. Şimdi burada ne söylemiştik? Nehir problemlerinde önemli olan şey neydi? Zamana erişmek. Zamana eriştim. Artık bundan sonrası çocuk oyuncağı. Şimdi geldim. Bakın x ekseninde 6 ile eksi x yönünde yüzmeye çalışıyor ama dikkat. Akıntı da bunu dörtlük hızla bu tarafa doğru sürüklediği için buraya doğru net hızı ne kadar oldu? 2 metre bölü saniye. Pekala o zaman ne olacak? Bakın sürüklenme miktarım 2 çarpı 10, o da eşittir 20 metre. Yani bu arkadaş L noktasından 20 metre uzakta karşı kıyıya çıkacak. Peki burası 20. Burası da 20 metre. O zaman toplamı ne oldu bakın? 40 metre diyoruz. Bu sorumuzda ne diyor bakın? Akıntı hızı sabit ve 4. Nehirde diyor. 10'la şekildeki gibi nehre girmiş. Pekala hemen yine hızı bileşenlere ayırıyorum. Burası 10 sinüs 37'den 6. Burası da 10 kosinüs 37'den 8. Peki diyor ki A noktasından yüzmeye başladı. B'den diyor ne kadar uzakta karşı kıyıya çıkar. Hedef yine ne? Zaman. Çünkü kilidi zamanla açacağım. Zamanı nasıl bulurum? Çok basit. D eşittir V çarpı T'den. D'miz kaç? 60.
Y'deki hızımız ne kadar? 6 çarpı T. O zaman T eşittir. Ne oldu? 10 saniye oldu. Pekala. Şimdi geldik olayın özüne. Şurası kaç? 8. Şuraya da kaç var? Bakın 4. O zaman net buraya hızımız kaç kaldı? 4. Pekala. O zaman sürüklenme miktarımız ne kadar? Eksi x yönünde 4 çarpı 10'dan 40 metre. Demek ki bu arkadaş ne yapacakmış? B noktasından 40 metre ileride karşı kıyıya varacakmış. Şimdi bakın 3 tane motor varmış. KLM motorları. Suya göre hızları şekildeki gibiymiş. Bakın hızı neye göre vermiş? Suya göre. Demek ki akıntı işin içine ne yapılmamış? Katılmamış. Pekala. K motoru diyor bir noktasına çıktığına göre. Şimdi acaba hiç akıntı olmasaydı K şuraya çıkmayacak mıydı? Şimdi kaç saniyede bakalım. Yani kaç T sürede veya saniye demeyelim de daha doğru olur. 1T süre, 2T süre, 3T süre. Yani bakın 1T sürede 2 kök 2 kadar yol almış. Yani bunun karşı kıyıya varması ne kadar sürecekti? 3T. Şimdi dikkat edin. Bu bir noktasına çıktığına göre 1 birim, 2 birim, 3 birim. 3 birim geriye doğru sürüklenmiş mi? 3T sürede 3 birim sürükleniyorsa T sürede akıntının bir birimlik bir hıza sahip olduğunu artık biliyor muyum? Biliyorum. Sorunun K ile olan kısmından ne yaptık? Akıntının hızını ve yönünü bulduk. Şimdi geldik L ve M'ye bunu uygulamaya. Yapacağınız şey çok basit. Uç uca ekliyorum çocuklar. Bakın 3 birim vektör gitti. 1 birim akıntı geldi. 3 birim vektör gitti. 1 birim akıntı geldi. Demek ki M yüzücüsü 6 numaralı noktaya ne yapacakmış? Çıkacakmış. Şimdi geldik L'nin durumunu incelemeye. L'nin durumuna bakalım. Yine bakın bu yönde böyle gitti. Bir birim geldi. Bu yönde böyle gitti. Bir birim daha geldi. Bu yönde böyle gitti. Bir birim daha geldi. Demek ki L de nereye çıkacakmış? Buraya çıkacakmış diyoruz. Şimdi bu sorumuzda yine bakın 120 metrelik bir nehrimiz var. İkilik bir akıntımız var. Bunlar diyor yüzücüler yüzmeye başlamışlar. Karşı kıyıya çıktıklarında diyor aralarındaki mesafe nedir? Pekala. Şimdi iki ayrı nehir düşünelim.
Şimdi bakın hiç akıntı olmasaydı B yüzücüsü doğrudan şu karşıya çıkacaktı. Burası da ne kadar? 120 metre. Şimdi bu 120 metreyi 5'lik hızla t sürede gelir. O zaman t ne kadar oldu bakın? 24 saniye. Peki bu 24 saniyede akıntı beni ne kadar sürükler? Sürüklenme miktarına da x diyorum. X eşittir. Ne oldu? 2 çarpı 24 o da eşittir 48 metre. Şimdi aynısını A cismi için yapalım. Şimdi A'nın da bileşenlerini yazıyorum. Ne oldu A'nın bileşenleri? Şurası 8, şurası 6, şurası yine ne kadar? 120 metre ve de böyle akıntım var ne kadar? 2. O zaman ne söyleyeceğim arkadaşlar? 120 eşittir 8 çarpı T'den, bu T'ler aynı T değil. T o zaman ne oldu arkadaşlar? 4'e bölsem 2, 4'e bölsem 30, 15 saniye etti. Pekala. Şimdi yatayda ne kadar hızla ilerleyeceğiz? 6 böyle gidiyorum. Eksi x yönünde. 2 de artı x yönünde. O zaman buraya kaç kaldı bakın? 4. O zaman bu dörtlük hızla sürüklenme miktarı ne kadar? 15 çarpı 4 o da eşittir 60 metre. Yani neticede şu noktaya göre bakarsak A 60 metre K'nın soluna, B ise 48 metre K'nın sağına doğru ne yapacak? İlerleyecek. O zaman aralarındaki toplam mesafe 60 artı 48 o da eşittir 108 metre olarak ele geçecek. Şimdi bu sorumuza bakalım. Ne diyor? Akıntı hızının sabit olduğu bir nehir var. K motorunun suya göre, L motorunun yere göre. Suya göre de görünce ne diyorduk? Demek ki akıntı hesaba katılmamış. Yere göre görünce ne diyorduk? Akıntı hesaba katılmış. Yani bakın K ve L aynı referans sisteminde değil. Bağıl hareketin temel şartı neydi? Aynı referans sistemindeki cisimleri ne yapabiliyorduk? Kıyaslayabiliyorduk. O yüzden burada K için akıntıyı da dikkate alacağım ama L için bunu yapmama gerek yok. Diyor ki aynı sürede karşı kıyıya varırlar. Neydi kural? Karşı kıyıya varma süresi hareketlilerin hızının y bileşeniyle alakalı. Şimdi vektör olarak düşünürsek K'nın Y bileşeni 2 birim. L'nin Y bileşeni de kaç? 2 birim. Demek ki ikisinin de Y bileşeni 2 birim. O zaman karşı kıyıya aynı sürede ne yaparlar? Varırlar. Peki K yüzücüsü L yüzücüsünden daha solda karşıya çıkar. Pekala. Şimdi bakın L doğrudan şuradan karşıya çıkacak. Neden? L'nin hızı yere göre, o yüzden akıntıyı dikkate almıyorum. Şimdi geldim neye? K'nın durumuna. Ne yapıyordum? Bakın yüzücü geldi. Hemen ucuna bir akıntı ekledim. Sonra geldi. Hemen bir akıntı daha ekledim. İkisi aynı yere çıktı mı? Çıktı ama ne demişti bakın bu? K diyor daha soldan karşıya çıkardı. Demek ki bu ne oldu? Yanlış oldu. Şimdi diyor ki yere göre hızları eşittir. Şimdi bakın yere göre hız neydi K için? Akıntıyı da işin içine katarsak. Şimdi bakın vektörün ucuna akıntıyı da eklediğimde bileşen şöyle olmadı mı? Oldu. Bu L'ye eşit değil mi büyüklük olarak? Eşit. Yönü de eşit. Dolayısıyla bu iki vektör eşittir. Demek ki bu da doğru cevap. O zaman 1 ve 3 olarak ele geçiyor. Şimdi bu sorumuza bakalım. Ne diyor? Akıntının yine VA olduğu diyor bir nehirde 3 tane yüzücü ve hızları suya göre, yani üçü de suya göre, demek ki akıntı hesaba katılmamış. Pekala. Şimdi diyor ki LM aynı anda karşı kıyıya varırlar. Şimdi neydi kural? Y bileşenlerine bakacağız. Bunun Y bileşeni kaç birim? 2. Bunun kaç birim? 1. Bunun kaç birim? 1. O zaman L'nin karşı kıyıya varma süresi M'ninkine eşittir. Onlar da K'nınkinden büyüktür. Niye? Çünkü diyelim bunlar karşı kıyıya 2T sürede varıyorsa bu T sürede varacaktır. Pekala, o zaman 1 bizim için doğru cevap. Diyor ki K'nın suya göre hızı ile yere göre hızının büyüklüğü birbirine eşittir. Deneyelim. Şimdi K'nın suya göre hızı kendi hızıdır. Burası 1, burası 2. O zaman nedir? Kök 5. Şimdi ne diyor? Yere göre. Yere göre deyince ne yapıyorduk? Akıntıyı dikkate alıyorduk. Hemen akıntıyı dikkate alalım. Bakın K, ucuna akıntıyı ekledim. Ne oldu? Yeni vektörüm şu olmadı mı? Oldu. Şimdi bunun büyüklüğü de ne kadar? Kök 5. Şimdi bakın soruda deseydi ki suya göre hız vektörü ile veya hızı ile yere göre hızı eşittir. Yanlış. Hızın büyüklüğü eşittir dediği için doğru. Bakın vektörlerin eşit olma şartı neydi? Yön, şiddet, doğrultu hepsi eşit olmak zorundaydı. Ama burada bakın ne söylüyorum size.
Diyorum ki soruda şu büyüklüğü değil de bunun hızı bunun hızına eşittir deseydi yanlıştı. Neden? Çünkü vektörlerin eşitliği için yön, şiddet, doğrultu hepsi eşit olmalı. Ama burada bakın diyor ki bu hızın büyüklüğüyle bu hızın büyüklüğü birbirine eşittir. Hesaplıyorum. İkisi de kaç çıktı bakın. Kök 5 çıktı. O zaman doğru. L diyor karşı kıyıya çıktığında O'ya en yakın olandır. Şimdi burada yapmanız gereken şey çok basit. Şimdi diyelim bu K'nın ucuna bunu ekledim. L'nin ucuna bunu ekledim ve M'nin ucuna bunu ekledim. Daha birinci seferde bile anlayabilirsiniz. Hangisi O'ya daha yakın çıktı? Bakın K. Dolayısıyla burası K olsaydı doğruydu ama L veya M deyince bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Şimdi bakın bu soruda ne diyor? X ve Y yüzücüleri varmış. Diyor X diyor E noktasından karşı kıyıya çıkmış. O zaman diyor Y nereden çıkar? Yani dikkat edin yine işin içine akıntı ne yapılmamış? Katılmamış. Ve bu sefer bilerek kareler biraz eksik verilmiş arkadaşlar. Bu eksiği şimdi biz tamamlamaya çalışalım. Bakalım başımıza ne iş gelecek. Şöyle uzatıyorum çizgileri anlayabilmek için. Tamam. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Yani kareler çok düzgün olmadı ama umarım işimi görürler. Şimdi bunu niye yaptım? Bunu yapma sebebim şu arkadaşlar. Hiç akıntı olmasaydı nasıl olacaktı X'in yörüngesi? Böyle geldi. Sonra böyle geldi ve böyle geldi. Peki bu işi kaç saniyede yapacaktık? Bakın 1, 2, 3, 4 deyip buraya çıkacaktık. Şimdi bu nereye çıkmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim uzağa çıkmış. Yani 4T sürede akıntı 6 birim ne yapmış? Bunu sürüklemiş ve nereye gelmiş? E'ye. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman T sürede bu 1,5 birim ilerler. Demek ki benim akıntım şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Tamam mıyız? Pekala. Şimdi biraz işimiz zorlaşacak çünkü 1,5 saymak zor olacak. Şimdi devam ediyorum. Geldim.
Buradan buraya T. Buradan buraya 2T. Şimdi T sürede 1,5 akıntı beni sürüklerse 2T sürede ne kadar sürükler? 3 birim. O zaman sayıyorum. 1, 2, 3. O da nereye varmış? E noktasına varmış. Yani bu iki yüzücü aynı yere çıkıyorlar. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehir varmış. K'dan diyor L'ye yola çıkmış ve T süre sonra diyor yüzücü L'ye ulaşmış. Yüzücü L'den ters yönde aynı hızla yüzmeye başladıktan diyor 5T süre sonra M noktasına varmış. O zaman diyor yüzücünün ve akıntının hızını bulunuz. Şimdi dikkat, güzel okuyun. Bakın K'dan çıktım L'ye T sürede vardım. Doğru mu? Doğru. Sonra diyor bakın L'den ters yönde yüzdüm. Yani şöyle yüzmüş ama nereye çıkmış? M'ye. Demek ki akıntı yüzücünün hızından daha büyükmüş ki onu ne yapmış? Buraya sürüklemiş. Şimdi o zaman ilk başta akıntı ve yüzücü aynı yönlü. O zaman X yolunu V akıntı artı V yüzücü çarpı zamanı şurada bir yerde görmüştüm. T sürede ilerlemiş. Şimdi ters yönde gittik. Döndüm. Ama M'ye ulaştım. Ne kadar yol aldım bakın? 2x. Şimdi bu 2x yolunu VA eksi V'ye çarpı 5T sürede almış. Şimdi bu iki denklemi ne yapacağım? Ortak çözeceğim ve yüzücü ve akıntı arasındaki bağıntıyı bulacağım. Şöyle taraf tarafa bölelim. 1 bölü 2 x'ler gidiyor. VA artı VY bölü bu T'ler de gidiyor. 5VA eksi 5VY. Peki 5VA eksi 5VY eşittir 2VA artı 2VY. 3VA eşittir 7VY. O zaman VA bölü VY eşittir 7 bölü 3'tür. Veya bakın soruya göre söyleyelim. Biz oran bulduk. Diyor ki yüzücünün hızı akıntının hızının kaç katıdır? Ve o zaman Vy'yi tek bırakacağız. Vy eşittir 3VA bölü 7. Yani 3 bölü 7 katıdır. Yine bir aslında matematik problem çözme sorusu. Ne diyor? 2V akıntının hızı olduğu bir nehirde diyor VK ve VL hızlarıyla diyor iki yüzücü yüzmeye başlıyorlar ve K'nın yere göre hızı. Ha, dikkat et. Yere göre hız. Ne demek? Akıntı hızı hesaba katılmış. Bunun büyüklüğü diyor ne kadarmış? 5V. Şimdi dikkat. Akıntı hesaba katılınca hızı 5V ise 2V ise akıntı, o zaman burası kaç kaldı? 3V kaldı. Doğru mu? Yüzücüler diyor O noktasında karşılaşıyorlar. Buna göre diyor L'nin diyor hızı nedir? Suya göre sorduğuna göre kendi hızı akıntı hesaba katmayacak. Pekala, şimdi geldim. K'dan O'ya gelebilmesi için x kadar yolu 3V artı 2V hızıyla T sürede alması gerekmez mi? Çünkü bakın 3 kendisi geliyor. 2 de akıntı bunu sürüklüyor. Ha, ikisi aynı referans sisteminde olduğu için akıntıyı hesaba katmayarak da bu soruyu çözebilirdiniz. Şimdi buna geldim. Pekala, dikkat. Bu L'den O'ya gelebilmiş mi? Bunun anlamı L'nin hızı akıntının hızından daha büyük. O zaman 2x yolunu VL eksi 2V hızıyla T sürede alıyor mu? Alıyor. O zaman ne yapıyorum şimdi? Buradan VL'yi bulmanın bir yolunu arayacağım. Yine taraf taraf oranlarsam 1 bölü 2. Bu T'ler de gitti. Ne oluyor arkadaşlar? 5V bölü VL eksi 2V. VL eksi 2V eşittir 10V. VL ne oldu? 12V olarak ele geçti. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehir varmış. X ve Y yüzücülerinin suya göre hızları 4 ve 1'miş. Buna göre diyor X, Y'yi hangi büyüklükte hızla görür? Şimdi bakın, gören kim? X. O zaman X ne oldu? Gözlemci. Görülen kim? Yani bakılan kim? Y. O da ne oldu? Gözlenen. O zaman bağıl hareketimiz neydi? V gözlenen eksi V gözlemci. Ne oldu? Bakıyorum şimdi. Vy eksi Vx. Şimdi vektör olduğu için şuraya artı derim. Şuraya da eksi derim. İşaretlerle iş yapacağım. Peki y'nin işaretini eksi. O zaman bakın eksi 1. Eksi bu formüldeki eksilik. Şimdi Vx'in işaretine bakıyorum. 4. O zaman da ne oldu bakın? Eksi 5 metre bölü saniye. Yani eksi yönde 5 metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görür. Şu gelmiş olabilir. Hocam akıntının hızını hiç dikkate almadık. Neydi kuralımız arkadaşlar?
Aynı referans sistemi içerisindeysek, değil mi? Şimdi ikisi de nehrin içinde olduğuna göre akıntının etkisi iki taraf için de aynı olacak. Dolayısıyla sonuç değişmeyecek. Alıp yapalım. Peki. Şimdi bakın Vx akıntıyla beraber bu yönde 7. Şimdi Vy bakın sola doğru 1, sağa doğru 3 olduğundan dolayı sağa doğru kaç kaldı? 2. Şimdi bu x, bu y değil mi? Neydi benim bağıl hız? Hani bu soru için Vy eksi Vx. Peki. Şimdi Vy'yi alıyorum. Kaç? 2. Burası artı yön. Burası eksi yön. Eksi formülün eksiliği 7. Ne oldu o da bakın. Eksi 5 oldu. Tamam mıyız? Dolayısıyla ikisi de aynı değer. Yani böyle bir soruda ikisi de aynı referans sistemi içinde olduğu için akıntıyı hesaba katsak da katmasak da sorumuzun çözümünde bir değişiklik olmayacak. Şimdi artık biliyorum aynı referans sisteminde oldukları için akıntıyı hesaba katmama gerek yok. Bu yüzücüler diyor kaç saniye sonra karşılaşırlar. Bunu da matematikten hatırlayalım. İki araç zıt yönde birbirlerine doğru gidiyorsa hızı ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman 80 eşittir 10 artı 6 çarpı t'den t eşittir 80 bölü 16, o da eşittir 5 saniye olarak ele geçer. Şimdi bizim bağıl hareketten yola çıkalım. Şöyle düşünün. Ortak referans sisteminde oldukları için akıntıyı hiç hesaba bile katmayacağım. Şimdi şurası kaç? 10. Şurası kaç? 6. Şimdi bakın. Şuraya x dersem şurası da 80 eksi x olmaz mı? Peki. Aynı anda harekete başladılar. Karşılaştıklarına göre geçen süreler aynı. X eşittir 10 çarpı t. 80 eksi x eşittir 6 çarpı t. Taraf tarafa toplarsak şu ifadeyi elde edeceğimizi görün. Topluyorum. 80 eksi x artı x eşittir 16t. Bunlar gitti. 80 eşittir 16t. T eşittir 5 saniyeymiş diyoruz. Şimdi bakın O noktasından çıkan bir yüzücü varmış. V hızıyla yola çıkmış ve M noktasına varmış. Diyor ki akıntı hızı diyor yarıya düşürülseydi diyor nereye çıkardı? Şimdi bir kere bunun M'ye varabilmesi için tahminlerde bulunmalıyım. Diyorum ki akıntının hızı kaç olsaydı bu M'ye varırdı? Deniyorum. Şimdi diyelim 2 olsaydı. Geldim.
2 birim böyle ilerledim. Tekrar geldim. Hop 2 birim daha ilerledim. M'ye vardım mı? Demek ki akıntının hızı bu yönde ne kadarmış? 2 birimmiş. Şimdi bana ne diyor? Akıntının hızını diyor yarıya düşür. Yani akıntının hızı artık kaça düşecek? 1'e düşecek arkadaşlar. Bakalım bu bize ne sağlayacak? Şimdi bakıyorum tekrar. Geldim. Akıntının hızı. Geldim. Akıntının hızı. Hangi noktaya çıktım bakın? K noktasına çıktım. Bakın diyor akıntının hızının sabit olduğu bir nehir varmış. O'dan diyor nehre giren diyor yüzücünün yere göre hızı. Dikkat edin. Yere göre hızı neydi? Akıntı hesaba katılmış. Dolayısıyla katmama gerek yok. Şimdi nereden karşı kıyıya çıkar? Dolayısıyla doğrudan hop buradan karşı kıyıya çıkar. Deseydi ki suya göre hızı şekildeki gibidir. O zaman ne yapacaktınız? Akıntıyı dikkate alacaktınız. Yani bakın hop hop geldi. Hop geldi. Hop geldi. O zaman da nereye çıkacaktı? M noktasına çıkacaktı. Diyor ki yüzücülerin karşı kıyıya çıkış hızlı süreleriyle ilgili diyor ne söylenebilir? Şimdi karşı kıyıya çıkış süreleri neyle alakalıydı? Y ile alakalıydı. Şimdi geldim. V1'in Y'si 1, V2'nin Y'si 2, V3'ün Y'si 1. Yani bakın bunun Y bileşendeki hızına V dersek bu V, bu 2V. Şimdi çocuklar hızlı olan kısa sürede gidecek. Yavaş olan uzun sürede gidecek. O zaman ne derim? T1 eşittir T3. Onlar da büyük T2 şeklindeymiş diyoruz. Şimdi geldim. Diyor ki L noktasından diyor karşı kıyıya çıkmışlar. Akıntı hızının büyüklüğü ve yüzücünün karşı kıyıya çıkma süresi hangi seçenekte doğru verilmiş? Şimdi hemen bileşenleri ayırıyorum. Ne oldu burası bakın? 4 birim. Burası da ne oldu bakın? 3 birim. Şimdi ne diyor bakın? Tam karşıda çıktığına göre demek ki bunun x'i akıntı tarafından ne yapılmış? Sıfırlanmış. O zaman akıntınız ne kadarmış? 3. Hop hop hop. Şık elemeyi her zaman kullanın test sorularında. Bazen hiç ummadığınız cevaplar bulursunuz. Pekala. Şimdi karşı kıyıya varma süresi y ekseni ile alakalıydı. 20 eşittir 4 çarpı t. T eşittir 5 saniye. O zaman benim cevabım D seçeneğiymiş diyoruz.